Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün 18 Mayıs Perşembe. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. En büyük sabit coin olan USDT'nin ihraççısı konumundaki Tether şirketi bu aydan başlamak üzere bundan sonra her ay düzenli Bitcoin alacağını açıkladı. Şirketin web sitesinden yapılan duyuruda faaliyetlerden elde edilen karın %15'iyle Bitcoin alınacağı belirtildi. 2023 Mart ayı itibarıyla şirketin elinde 1,5 milyar dolar değerde Bitcoin olduğu ifade edilirken USDT'yi destekleyen varlıkların çeşitlendirilmesine devam edileceği kaydedildi. SEC ile regülasyon sorunları yaşayan şirketlerden biri olan Coinbase, Twitter üzerinden gizemli bir geri sayım başlattı. İki gündür devam eden geri sayımda şirket sadece 3 ve 2 gibi rakamlar paylaştı. Beklenti bugünün son gün olacağı ve şirketin en geç yarın önemli bir açıklama yapacağı yönünde. Borsanın yeni merkezlerinden birini duyurabileceği ya da yeni bir proje açıklayabileceği ifade ediliyor. Coinbase gibi SEC ile birçok sorun yaşayan ve 2 seneden fazla süredir de menkul kıymet davası devam eden Ripple şirketi küresel çaptaki faaliyetlerine ise devam ediyor. Şirket son olarak İsviçreli kripto firması Metaco'yu 250 milyon dolara satın aldı. Metaco alımının ardından Ripple şirketi tokenize varlıkları saklama, çıkarma ve transfer etme hizmetleri de verebilecek. Dünyanın en büyük şirketlerinden biri olan Apple, Web3 dünyasının en çok bilinen oyunu olarak kabul edilen Axie Infinity'nin App Store'larda yer almasına izin verdi. Apple ilk etapta oyunu Latin Amerika ile Güney Asya'da belli sayıdaki ülkedeki kullanıcılara açtı. Gelişmenin ardından oyunun token'ı olan Axie'de de %10'luk bir yükseliş yaşandı.